Şu, ya bazı şeyleri insanlar bakıyorlar, görmüyorlar. Galatasaray'da bir temel atma töreni yapıldı yeni tesislerde. Burak Elmas var, Fatih Terim var, Ünal Aysal var.
Evet hocam ya.
Bunlar Beyoğlu'nun arka sokaklarında birbirlerini görseler herhalde bıçaklarlar çaktırmadan çat çat. Ama orada öpüşüyorlar.
Evet.
Galatasaray'ın menfaatleri. Galatasaray ahtapot gibi iş yaparken Fenerbahçe akrebi oynuyor. Kendi kendilerini sokuyorlar, öldürüyorlar.
Hmm. Ateşe düşünce kendini sokuyor diyorsun.
Kendi kendilerini sokuyorlar. Akrep gibi Fenerbahçe. Galatasaray ahtapot gibi yayılıyor. Ve suçluyor da Galatasaray. Ama Galatasaray iyi oynuyor. Ama Galatasaray saha içinde de Fener'e göre iyi işler yapıyor. Onun için şampiyon oluyor.
on üç taneymiş hocam şampiyonluk.
Evet.
Yani Ali Koç ve Aziz Yıldırım zamanı toplam on üç şampiyonluk.
Evet. Çok fark. İki mislinden fazla.
Büyük fark. Yani e, Galatasaray yedi kez daha fazla şampiyon olmuş.
O zaman, o zaman Fenerbahçe kendine bakacak. İşte Galatasaray onu yapıyor, bunu yapıyor. Tamam. Yapıyorsa engelle. Gücün varsa engelle. Engelleyemiyorsan konuşma, gücün yok demektir. Gücün varsa engelle abi.
Peki e,
Ben biliyorum yani her işte hakem, ya tamam bak hakemler hala daha temizlenmedi. Çok uğraşıyorlar. Hocam hakem olayı. Ya hakemliğinde, hakemliğinde, hakemliğinde hakemlik yapamayan adamlar televizyonlarda yorum yapıyorlar ya.
bazen VAR'a oturuyorlar hocam mesela. O da var yani.
Ya televizyonlarda yorum yapıyorlar.
Evet.
La siz nasıl hakemdiniz? Zaten hakem değildiniz. Ağladınız, bilmem ne halt yediniz, hakemliği bitti. Ha. Hocam orada yorum yapan insanların yukarıdan bunu söyleyeceksin, bunu yapacaksın, bunu yapmayacaksın, yapmayacaklar.
Ya tabii.
Yapabilir misin? Demek hakemken de yapıyordun onu.
E tabii o zaman yapan
Demek hakemken de bir yerlerden bir şey geldiği zaman eğiliyordun. Niye? Çünkü torpille hakem oldunuz. Akrabayı talukat oldunuz, talukattan oldunuz. Siyasileri soktunuz oldunuz. Oldunuz ya. Onları sokup resmi televizyonlara giriyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Hep torpillen. Torpillen yorum yaparsan ben sana telefon açarım. Alo, bana bak lan öyle. Demin bir şeyler söyledi, sakın ha onu geriye al ha filan derim böyle. Bir de.
tabii. İpler başkasında olur hocam.
Bu federasyon başkanının işi hakikaten zor.
Evet.